Yoksa bilmeden bir şeyler mi yaptın? Ondan mı oluyor?
E ben de onu merak ediyorum. Aman Tanrım. Şimdi hatırladım. O
Ne?
adı neydi?
Ne oldu?
Aa, büyük anne. Raciv? Raciv? Sen, sen iyi misin?
Ee,
Sana da sanki her şey çiftmiş gibi geliyor mu? İyi misin?
e, evet Pari, seni de çift görüyorum ama o Babli... Yani kendimi sanki uçuyormuş gibi hissediyorum. Sen de öyle hissediyor musun? Bir şey var mı?
Ben de aynı şeyi hissediyorum.
Kötü bir şey mi yedik biz?
İkiniz de aynı hissediyorsunuz yani. Ne oluyor böyle?
Bilmiyorum. Tamam Babli, dinle. Sen Raciv'le ilgilen. Ben gidip biraz kendime gelmek için limonlu su yapacağım, tamam mı? Hadi canım.
Tamam, dikkat et.
Kendine dikkat et.
Ne, yavaş git.
Sen de.
Aa, gidip büyük anneyle konuşmam gerekiyor.
Enişte, enişte yavaş yürü, yavaş dedim.
Ben iyiyim Babli, çok iyiyim.
A- <laughs> Dikkat etsene. Enişte tamam, gel benimle.
Ne oldu? Bir şey mi istedin?
Evet. Ama bana söz verin. Size ne sorarsam sorayım bana cevabını açık açık söyleyeceksiniz. Yoksa size güvenmiyormuş gibi hissetmeye devam edeceğim. Size inanamayacağım ve bu hiç doğru bir şey değil. Siz benim için annem ya da büyük annem gibisiniz. O yüzden beni kızınız olarak düşünün ve gerçeği söyleyin.
Gereksiz hikaye anlatmak yerine bana ne istediğini söyle.
Söyler misiniz lütfen, benim ve Raciv'in içeceğine ilaç mı kattınız?
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın?
Kendime gelebilmek için bir şeyler yedim. Şimdi onu boş verin, söyleyin. Bunu neden yaptınız?
Bak, Pami bana söz verdirdi. Sen ve Sancu'nun daha önce evlendiğini Neeti'ye söylemememi istedi. Böyle büyük bir şeyi Neeti'ye söylemek zorundaydım. Bütün bunları o yüzden yaptım. Neden bana öyle bakıyorsun? Bu kadar şaşırmana gerek yok. Onun yerine arkadaşının hayatını mahvettiğin için kendinden utanmalısın. Ama gelmişsin bir de bana hesap soruyorsun. Hem de benim evimde, herkesin önünde. Bunu kabul edemem ve eğer bunu sırf Neeti için yapsaydın o zaman kabul edebilirdim ama sen her şeyi kendin için yapıyorsun, onun için değil. Herkesin gözünde kendini yüceltmek istiyorsun ve Sancu'nun seni sevmesini istiyorsun. Bunları o yüzden yapıyorsun. Aslında sana böyle yapmamalıydım ama ne yaptıysam yaptım, hiç pişman değilim. Çünkü sen bunu hak ediyorsun.
Büyük anne.
Sen de Pari'ye ne yaptıysan aynını hak ediyorsun. Onu bu evden göndermek istiyorsun değil mi? Ama bu evden gidecek olan kişi Pari değil. O yüzden şimdi eşyalarını topla ve git. Ben de bunu söylediğim için asla pişman değilim.
Bu ne cüret böyle? Benimle böyle mi konuşuyorsun?
Evet, konuşuyorum. Çünkü bir organ kangren olmaya başladığında onu kesip atarsın. Aynı şekilde eğer aileden biri aileyi dağıtmak istiyorsa onu evden gönderirsin. Ayrıca burası benim evim. Ben bütün hayatımı bu aileyi birleştirmek için harcadım ve kimsenin benim aileme kötülük yapmasına asla izin vermeyeceğim.
Bu aileyi dağıtan ben değilim. Sensin Pami, sen. Çünkü Gurinder'le senin yaptığınız hatalar yüzünden iki tane düğün oldu. İki tane, anladın mı? Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ve bir gün gerçek ortaya çıktığında o zaman şu gelinin Neeti ikinizi de kapı dışarı edecek, anladın mı? Ve o Gurinder var ya, öyle bir beddua alacak, öyle bir beddua alacak ki.
Senin derdin Gurinder'le değil mi? O zaman neden bütün Bacva ailesinden intikam almaya çalışıyorsun? Hem ayrıca büyüklerin evi toparlaması gerekir. Yuvanın dağılmasını durdurmaları gerekir. Ama sen tam tersini yapıyorsun. Bu ailedekileri birbirlerine karşı kışkırtmaya çalışıyorsun. Ailemizi dağıtmak istiyorsun. Benim de Gurinder'le aram iyi değil. Ama ben ne ona ne de çocuklarına hiçbir kötülük yapmadım. Asla yapmam. Neeti, Pari, Sancu fark etmez. Kimseye haksızlık yapılmasına izin vermem. O yüzden lütfen git buradan. Gurinder'den intikam almak istiyorsan al ama buradan git. Benim kararım bu. Gel kızım, benimle gel.
Bugün yine Pari yüzünden kendi evimde küçük düşürüldüm. Kendi gelinim bana demediğini bırakmadı. Bırak yirmi dört saati, o Pari'nin yirmi dört dakika bile bu evde kalmasına izin vermeyeceğim. Yemin ederim o parayı bu evden gönderene kadar tek bir lokma ekmek bile yemeyeceğim. Yarına bırakmayacağım. Pari'nin oyununu bugün bizzat bitireceğim.
Kızım, büyük anneye çok güzel cevap verdin. Gerçekten çok anlayışlısın.
Biliyorsun teyze, bütün bunları Raciv'le Neeti'nin mutluluğu için yapıyorum. Benim için hiçbir şey onların mutluluğundan önemli olamaz.
Bunu bana söylemene gerek yok kızım. Biliyorum.
Aman tanrım, Raciv'le Neeti'nin düğün gecesi için odayı süsleyecektim. Aklımdan çıkmış. Neeti hazırlanana kadar ben de odaları süsleyeyim.
Kızım, sen nasıl bir insansın böyle? Ne kadar büyük bir kalbin var. Tanrı seni korusun.
Ah.
Abla, iyi misin sen?
Evet ben... Hayır. Başım çok dönüyor. Ne oldu?
E, abla, eniştem de ilaçlı ayran yüzünden kötü oldu.
Ne? Rajeev de mi kötü olmuş?
Hı hı.
Gidip bakayım, nerede o?
Süslenen oda var ya, şu an orada.
Hemen dönerim.
Tamam, dikkat et.
Kendi ayaklarıyla tuzağa gidiyor. Şimdi çok eğleneceğiz. Pari ile Sancu birlikte gelin odasında ve ikisi de kendinde değil. İşte şimdi Neeti'ye bütün gerçekleri göstermenin zamanı geldi şimdi. Yandın Pari.
Ah, merhaba hanımım.
Merhaba, siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Beni Bayan Parminder içecek ikramlarını hazırlamam için çağırdı.
İkramlık içecekler mi?
Evet.
Ama ikramlık ayranlarda
Bakın Bayan Parminder sadece adak için yapmamı istedi. Adet yerini bulsun diye. O yüzden hiçbir sorun çıkmaz.
sorun çıkmaz ne demek?
Ee, hanımefendi, eğer ikramlık karışımları hazırlarken oranı tutturamazsanız sonuçları çok kötü olabilir. Mesela sevdiğiniz biri varsa onu daha çok sevebilirsiniz. Sinirliyseniz daha da sinirlenirsiniz ve hepsinden daha kötüsü tutturamazsanız kendinden geçer ve her zaman gerçeği söylersiniz.
Rajeev... Ah, ah Tanrım, ne oluyor? Ah. Rajeev? Rajeev, ne arıyorsun? Söylesene, ne arıyorsun? Belki ben bulabilirim. Rajeev?
Nerede Pari?
Ne? Söylesene, ne arıyorsun? Sana yardım edebilirim. Ne arıyorsun?
<laughs>
Aman Tanrım, aman Tanrım. Ne bu böyle? Ben, ben mutfağa gidip biraz kendime geleyim. Sen de duydun mu?
Evet.
Kapa çeneni. Sen pek iyi değilsin. Şimdi, şimdi dönerim, bekle.
Bize bir şey mi oldu?
Ah Tanrım, hayatımda bugünü bir daha göreceğimi hiç düşünmemiştim. <laughs> Gel canım, ben hazırım. Aa, siz. Ben de Pari geldi sandım. Ama beni almaya siz gelmişsiniz. Bundan daha iyi ne olabilir? Gidelim mi?
Pari'yi çok seviyorsun değil mi?
Evet. Bu evde herkes Pari'nin benim canım olduğunu bilir.
Bu evde herkes Pari'yi çok seviyor. Pami onu kendi kızı gibi görüyor. Ve Gurinder de bu aralar onun bir prenses olduğunu düşünüyor. Senin şu Pari gerçek bir mücevher, değil mi?
Evet. Benim Pari'm gerçek bir mücevherdir. Şimdiye kadar benim için o kadar çok şey yaptı ki. Hatta bu evde bile benim için kalıyor. Ama bakın, sevgisiyle herkesin kalbini kazandı ve bu ailedeki herkes onu çok seviyor ve saygı duyuyor.
Bizim köyümüzde bir söz vardır. Eğer bir insan gereğinden fazla iyiyse yüzü sahtedir. O yüzden böyle insanlardan uzak durmalıyız.
Ne demek istediniz? Sizi anlayamadım.
Ay, o kadar masumsun ki. Bazı şeyleri çok geç anlıyorsun. Dinle. Sana söylediğim şeyi anlamaya çalış kızım. O Pari var ya Pari, ondan bahsediyorum. Onun iyiliği yalan ve sen onun gerçek yüzünü görene kadar bütün aileni berbat edecek kızım. Onu hayatından bir an önce çıkar. Bu evden bir an önce gönder.
Yine mi başladınız?
<laughs>
Hey, ne oldu? Sen sen neden ağlıyorsun? Söylesene, neden ağlıyorsun?
Pari, bugün Neeti ile evleniyorum.
Hı?
Ama hiç hazırlık yapamadım. Ona hediye bile almadım. O hediyeleri çok sever ve eğer ona hediye almazsam kendini kötü hisseder. Biliyorsun onu seviyorum.
Ben de onu seviyorum. O benim canım. Bir fikrim var. Aa. Bu, bu çiçekleri Neeti'ye hediye olarak verebilirsin ve sonra, sonra onun elini tutarsın, gözlerinin içine bakarsın ve seni seviyorum dersin.
Göremiyor musunuz? Bugün çok mutluyum. Ve bu mutluluğumun tek nedeni Pari. Pari sayesinde hayatımda bugünleri gördüm.
Bayram gününde Pari bana en büyük hediyeyi verdi. Bugün Sancu'yla tekrar evleniyoruz nine. Ve bunun için kendi elleriyle her şeyi hazırladı. Dahası şu anda karnında benim çocuğumu taşıyor ve onu bu dünyaya o getirecek. Açıkçası Pari ile ne sorununuz var anlamıyorum.
Benim sorunum yok. Sorun sende kızım, sende. Şu arkadaşın yüzünden gözlerin bağlanmış, o bağı çıkar artık. Ve benim gördüğümü görmeye çalış. Neden benim görebildiğim şeyi sen göremiyorsun? Neden göremiyorsun?
Öyle mi? Sizin görebildiğiniz ama benim göremediğim şey nedir nine?
Pari'nin Sancu için hissettiği duygulardan bahsediyorum.
Siz, siz ne söylüyorsunuz? Aklınızı mı kaçırdınız? Bu yaşta bunları mı düşünüyorsunuz? Bir erkekle bir kadının arasındaki tek ilişki bu değildir nine. Onlar arkadaş da olabilir. Sancu ile Pari'nin dostluğu neden yanlış olsun ki anlamıyorum. Bunları bırakın artık lütfen. Yoksa öyle... <laughs> Özür dilerim. Sizinle böyle konuşmamalıydım ama ne yapabilirim? Beni anlamıyorsunuz. Bakın eğer bu ailenin büyüğü olmasaydınız size öyle bir şey yapardım ki hayal bile edemezdiniz bunu. Bu eve geldiğinizden beri Pari hakkında korkunç şeyler söylüyorsunuz. Eğer benim yerimde başka biri olsaydı şimdiye kadar bu söylediğiniz saçmalıklara çoktan inanmıştı. Çünkü insanın aklına şüphe düşürüyorsunuz.
Neeti bak, bizim köyümüzde böyle olaylar çok oldu. Yeri geliyor en iyi arkadaşlar bile birbirlerine ihanet ediyor. Evinde kocasıyla yakınlaşıyor, sonra elinden almaya çalışıyor kızı.
Ama benim Pari'm öyle değil. Niye anlamıyorsunuz?
O da seni çok seviyor. O da seni seviyor.
Beni seviyor mu?
Evet.
Seni de seviyor.
Hayır. Seni seviyor.
Bak ne diyeceğim. O beni seviyor.
Evet.
Ben de onu seviyorum.
Hı.
Ayrıca seni de seviyor. Ve sen...
Seni seviyor. Ha? Hayır, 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 hayır. Affedersin, özür dilerim dediğimi unut lütfen, lütfen, lütfen. Ben hiçbir şey söylemedim.
Ama duydum Pari, bana seni seviyorum dedin. Yani beni seviyorsun değil mi? Doğru mu? Söyle hadi.
Aa. Yani şöyle ki ama çok az. Şunu görüyor musun? Sadece şu kadarcık.
O kadarcık mı?
Sadece şu kadarcık çünkü biz evlendik ya, o yüzden.
Şu kadarcıktan ne olur ki?
Hmm.
Hey! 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 Hey Pari! Hey! Her şey uçuyor Pari!
Hı? Ne?
Pari! Pari bak dur dur dur! Her şey uçuyor, her şey! Neeti için yaptığımız her şey mahvolacak.
Hiçbir şey uçmuyor. Her şey normal. Bak, ne uçuyor? Saçmalıyorsun.
Uçmuyor mu?
Hmm.
Her şey normal mi?
E, tamam o zaman.
Yeter artık. Lütfen gidin buradan. Daha fazla dinlemek istemiyorum, tamam mı? Lütfen. Düğünümde mutlu olmama izin verin.
Sen burada mutlu olduğunu zannederken onlar orada birlikte eğleniyorlar.
Nine, saçmalamayı bırakın artık. Eğer benim Parim hakkında tek kelime dahi ederseniz...
Bak ben saçmalamıyorum. Sadece gerçeği söylüyorum, gerçeği. Pari'nin bu aile için bütün bunları neden yaptığını hiç düşündün mü? Çünkü eğer sen bu evden gitmek zorunda kalırsan bu ailedeki kimsenin umrunda bile olmaz. O bunu kasten ve bilerek yapıyor. Evet. O herkesin gözünde bir melek gibi. Ama sen...
Nine!
O herkesin gözünde çok tatlı ve sen zavallısın.
Nine yapma!
Evet, o bu aileye torun verecek ama sen...
Yeter artık! Çok oldun. Ya buna bir son ver ya da evimden sessiz sedasız git. Git diyorum.
Ben, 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 ya şey, ben, ne?
Git dedim. Git diyorum. Hiçbir şey duymak istemiyorum lütfen.
Hey, gerçeği duyacak cesaretin olsun.
Aman tanrım!
Ne, ne oldu? Ne oldu? Hey!
Ah, tut beni. Ben uçuyorum Raciv.
He?
Ben uçuyorum.
Pari!
Dekorasyon değil. Ben uçuyorum.
Pari, Pari, Pari uçma. Bir yerine bir şey olacak.
Tut beni.
Kafanı vuracaksın. Pari gel.
Ne?
Evet.
Raciv beni bırakma. Ben ben uçuyorum.
Tamam, bırakmayacağım, bırakmayacağım.
Bak.
Merak etme, bırakmayacağım. Hem sen melek gibisin. Sana bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel. Uçuyor musun?
Hayır. Kurtuldum. Teşekkürler.
Evet.
<laughs>
Otursana Pari. Şimdi uçuyor musun?
Hayır. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sen neden ediyorsun?
Bana verdiğin çiçekler için teşekkür ederim.
Hmm, tamam.
A- acıdı.
Aa, ah, yine ne oldu? Neden ağlıyorsun? Bu da çok ağlıyor. Neden ağlıyorsun?
Pari, bugün evlenecektim ama bir şey oldu.
Evet.
Ama kimseye söyleme. Ben ateşten korkuyorum. Bak, bak işte o yüzden sana söylemiyordum Pari.
Hayır.
Çok kötüsün çünkü.
Özür dilerim ama kim ateşten korkar ki? Bir dakika. Hmm. Bir fikrim var.
Öyle mi? Ne fikri?
Bak şimdi.
Çizim mi yapacağız?
Çizim değil.
Aa!
İşte ateş. Söyle. Şimdi korkar mısın? Korkuyor musun?
<laughs>
Ne oldu? Neden gülüyorsun?
Baksana, sen beni aptal mı sandın? Aptal mı sandın? Bu ateş değil, kağıt işte.
Bu ateş, gerçek ateş. Kanıtlayayım mı?
Kanıtla.
Bir dakika, bekle.
Aa! Bakayım, bakayım.
Aa! Ay, yanıyor.
Kim sana parmağını koy dedi?
Kanıt istedin ya.
Baksana Pari. Ben de elimi koyayım mı? Lütfen, lütfen, lütfen.
Koyarsan elin yanar.
Yanmaz Pari, ben güçlüyümdür. Bak.
Hayır, yapma. Aa, bak sana söylemiştim.
Aa! Aa, elim yandı. Yanıyor.
Bir dakika. Aa, bekle.
Ah, Pari.
Bekle bekle.
Yanıyor Pari, Pari çok yanıyor Pari.
Anne.
Ah, Pari, Pari.
Su getirdim, su getirdim.
Pari çabuk çabuk. Çabuk.
Hangi elini yaktı?
Ben, ben unuttum.
Hatırlamıyor musun?
Ee, sanırım buydu.
Aa, tamam, hadi suya sok. Şimdi iyi misin?
Daha iyiyim Pari.
Sana elini koyma demedim mi?
Affedersin.
Gerçeği daha ne kadar reddedeceksin?
Nine lütfen, size yalvarıyorum. Gidin, yalnız bırakın beni lütfen.
Eğer yalvaracaksan kocan için yalvar. Bana değil, Pari'ye yalvar. Yani Pari dediğim diğer kadın. Sen ona arkadaşım diyorsun ya, o diğer kadın. Artık anla bunu. Pari ve Sancu aslında evliler. Ve şu anda bile karı kocalar. Daha evliliklerini bitirmediler. Pari en başından Sancu ile evliydi ve sonsuza kadar aranıza girmeye devam edecek. Eğer bugün bir şey yapmayacaksan sonra bana söylemedi deme.
Yeter artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.